Bak anneciğim. Sen benim bu hayattaki en değerli varlığımsın. Canımdan bir parçasın biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Yavrum. Biliyorum yanında olamadığım için çok üzülüyorsun. Ama inan ki ben de çok üzülüyorum anneciğim. Okula başladığında yanında olamadım. Elini tutamadım. Önlüğünü ben giydiremedim. Saçlarını ben öremedim. İçim çok acıyor anneciğim.
O zaman neden sen götürmedin beni okula? Ben seni çok özlüyorum anne. Sen beni artık özlemiyor musun?
Yavrum, canım kızım. Hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Her an aklımdasın sen benim. Bak buradasın. Ben her an düşünüyorum anneciğim seni. Yanına gelmediğimde seni görmek istemediğimi düşünme sakın. Sakın böyle bir şey düşünme, olur mu anneciğim?
Neden peki? Neden senin yanında değilim?
Bazen insanlar bazı şeylere mecbur kalırlar. Sevdikleri insanlar zarar görmesin diye.
Nasıl yani?
Bak Elif'im. Hani sana bir masal okumuştum, hatırlıyor musun? Yavrusunu korumak isteyen anne tavşanın hikayesi.
Hı hı. Diğer tavşanlar onların evini almak için yavru tavşana kötülük yapmak istiyorlardı.
Aynen, işte aynen böyle. Dünyada da hem iyi insanlar hem de kötü insanlar vardır anneciğim. Ve kötüler iyileri üzmek isterler.
Neden?
Çünkü onların iyiliklerinden korkarlar da ondan.
Onlar niye kötü peki? Kötülük yapmanın iyi bir şey olmadığını bilmiyorlar mı?
Biliyorlar anneciğim. Biliyorlar ama kötülük yapmaktan mutlu oluyorlar da ondan. Bu yüzden birbirimize destek olmamız ve iyilikten asla vazgeçmememiz gerekiyor anneciğim. Elif'im, sırf sana bir zarar gelmesin diye senden uzak kalmaya mecburum ben.
Yani o masaldaki anne tavşan gibi mi?
Aynı anne tavşan gibi.
<clears throat> Abla, Arzu'dan bahsediyorsun değil mi?
Peki kötü insanlar bizi neden ayırıyor?
Bizim sevgimizin gücü onları korkutuyordu ondan anneciğim. Bu yüzden bazı şeyleri gizlemek zorundayız anneciğim. Bazı insanlar benim senin annen olduğumu bilmiyorlar. Ve asla öğrenmemeleri lazım.
Niye peki?
Çünkü eğer bunu öğrenirlerse bunu bilen insanlara kötülük yaparlar da ondan. Sevdiğimiz insanlara bir zarar gelmesini istemeyiz değil mi anneciğim?
Hı hı.
İşte bu yüzden senden bir şey isteyeceğim kızım. İsteyeceğim bu şey bir anne için çok zor bir şey. Senin için de hiç kolay değil biliyorum anneciğim. Ama bunu yapmaya mecburuz. Bundan sonra Zeynep ablanın, Selim amcanın ve Melih dayının dışında bu çiftlikteki insanların yanında bana Melek teyze demeni istiyorum. Ha Elif'im, bunu bizim için yapar mısın? Sadece kısa bir süreliğine anneciğim.
Ama sen benim annemsin.
Sen de benim yavrumsun, kuzumsun. Ben hiç ister miyim böyle bir şey olsun anneciğim? Senin bana her bakışında, her anne deyişinde benim içim titriyor yavrum.
Peki Kenan amcanın yanında da mı?
Evet, onun yanında da. Onun başına da kötü bir şey gelsin istemeyiz değil mi anneciğim?
Hayır demeyeceğim. Sana teyze demeyeceğim. Sen benim annemsin, annemsin.
Elif'im, ne olur yapma böyle.
Demeyeceğim işte. Sen benim annemsin. Teyze falan demeyeceğim.
Elifçim, ama bak herkesin iyiliği için buna mecburuz.
Değiliz. Ben istemiyorum. O benim annem, annem.
Yavrum, kızım ne olur yapma böyle bak.
Demeyeceğim. Demem.
Elif'im, ne olur anla beni. Bak eğer demezsem ben bir daha buraya gelemem ki.